Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ramazan Usta. Yoğun istek üzerine lokanta usulü sebzeli soslu tavuk nasıl yapılır? Tüm detaylarını, tüm püf noktalarını bu videomda bulacaksınız. Siz istediniz, ben yapıyorum. Ramazan Usta hep yanınızda diyorum ve bu güzel tarifin detaylarına geçiyorum. Sosumuzu hazırlıyoruz. üç yemek kaşığı yoğurt, yarım çay bardağı sıvı yağ, beş diş sarımsak, bir tatlı kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı ketçap, birkaç damla limon suyu. Baharat olarak birer çay kaşığı kırmızı pul biber, kekik, kimyon, karabiber, köri ve kırmızı toz biber. Baharatlarımızı kattıktan sonra bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı da isot kullanıyorum. İsotu muhakkak tavsiye ediyorum. Kullanırsanız farkı göreceksiniz. Sosumuzu şöyle bir karıştıralım. Kıvamı gayet güzel olana kadar karıştırdık. Çok lezzetli bu anayemek için tavuğun neresini kullanıyoruz? Detaylara geçiyorum. dört adet kalçalı tavuk but aldım. Ortadan ikiye kestirdim. Bu şekilde kullanıyorum. Toplamda sekiz parça tavuğumuz var. Tavuklarımızı sosumuzun içine alıyoruz. Her tarafı soslanacak şekilde elimizle tavuklarımızı sosumuzla buluşturalım. Değerli dostlarım, arama butonuna Ramazan Ustam tavuk tarifleri yazarsanız birbirinden lezzetli tarifleri izleyebilirsiniz. Beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi illerden, hangi ilçelerden, hangi ülkelerden yorum bölümüne yazarsanız nereden izlendiğimizi de görmüş oluruz. Tavuklarımızı sosladıktan sonra üzerini streç filmle kapatıyorum. Daha sonra vaktiniz varsa en az iki saat boyunca dolapta dinlendirelim. Tavuklarımız dolapta dinlenirken diğer işlemlere geçelim. Fırın tepsisine aldığım malzemeleri tek tek keseceğim. iki adet kapya biber, iki adet yeşil biber, sarımsak, domates ve patates. Bunların kesim işlemini de göstereyim. Patateslerimizi elma dilimi olacak şekilde kesiyoruz. Gördüğünüz gibi kestim. Bu şekilde kesmeye dikkat edin. Kapya biberlerimi de büyük büyük kesiyorum. Çok ufak kesmiyoruz. Buradaki püf nokta büyük kesilmesi. Kapya biberimi de kestikten sonra kapya biberlerini fırın tepsisine alıyoruz.
Daha sonra iki adet yeşil biberimi de aldım. Biberlerimi de büyük parçalar halinde kesip fırın tepsisine alıyoruz. Sarımsakları önce ezelim, daha sonra birkaç parçaya bölelim. Bunları da fırın tepsisine alıyoruz. Domateslerimi de önce yarıya, daha sonra üç parçaya kesiyorum. Arkadaşlar, tüm malzemelerimi gördüğünüz gibi büyük parçalar halinde kesmeye özen gösterdim. Tariflerimde tüm detayları, tüm püf noktaları siz değerli takipçilerime anlatmaya, göstermeye çalışıyorum. Fırın tepsisine aldığımız malzemelerimizin üzerine beş yemek kaşığı sıvı yağ ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı da tuz ekliyoruz ve ekledikten sonra tuzumuz, yağımız malzemelerimizin her tarafına gelsin diye kaşık yardımıyla karıştırıyoruz. Dolapta beklettiğimiz tavuklarımızı çıkardık. Tepsimize diziyoruz. Şöyle malzemelerimizin arasına gelecek şekilde dizdik. Tavuklardan artan sosumuzu alalım. Hem tavuklarımızın üzerine sürelim hem de sebzelerimizin üzerine koyalım. Bu sos harika lezzet verecek. Domatesimiz, biberlerimiz, patateslerimiz bu sos sayesinde daha da çok lezzetlenecek. Muhteşem bir anayemek yedirecek Ramazan Usta bugün sizlere. Sosumuzu da ekledikten sonra ıslattığımız bir adet pişirme kağıdını fırın tepsimizin üzerine alalım. iki yüz derece fırında kırk dakika üzeri kapalı şekilde pişirelim. Sabırsızlıkla kırk dakikanın geçmesini bekliyorum. Evet arkadaşlar, kırk dakikam doldu. Fırından tepsimi çıkardım. Üzerindeki pişirme kağıdını alıyorum. Bakın dumanı üzerinde nefis pişmiş, yumuşacık oldu ve harika sulandı. Sulu sulu bir yemek yiyeceğiz. Şimdi tekrar fırına sürüyorum. Üzeri açık şekilde iki yüz derecede yirmi dakika pişirelim. yirmi dakika geçtikten sonra ustanız fırından çıkardı. Masanın üzerine koydu. Şöyle kontrolünü yapıyor. Harika pişmiş. Tavuklarımız harika pişmiş. Sebzelerimiz suyunu bırakmış. Muhteşem bir yemek. Arkadaşlar, Ramazan Usta bugün sizlere lokantalarda gördüğünüz soslu, sebzeli tavuk nasıl yapılır tüm detaylarını, tüm püf noktalarını verdi. Sizler de bu tarife uyarak yaparsanız harika, nefis bir Tavuk yemeği yersiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Ailenizle, sevdiklerinizle mutlu kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın. Ramazan Ustam kanalında kalın. Bu hafta da bizden bu kadar. Eyvallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.